Merhabalar hepinize, merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Kayra, bugün sizlerle birlikte Escape. Arkadaşlar şarkıyı duyuyorsunuz. Evet, bir dakika şarkının sesini kısacağım. Kısamadım. Kıs. Arkadaşlar şöyle kalacak o zaman. Çünkü ben şarkıyı seviyorum. Arkadaşlar bugün Miraculous Obby yapıyoruz. Öldüm deme bana. Heh, tamam arkadaşlar, oldu. Arkadaşlar bugün Miraculous Obby yapacağız, yani Uğur Böceği kaçış yapıyoruz. Parkur yapıyoruz hatta. Şöyle başlayalım. Arkadaşlar bugün yanımda bir konuğum var. Ekin Hanım. Konuğumuz Ekin Hanım'dır. Merhaba, ben de buradayım gördüğünüz gibi. Biraz Ekin Hanım'ı büyüteyim. Böyle oynuyorum işte. Gördüğünüz gibi. Allah, önümden biri geçti. Biraz da sıkıcı olabiliyor arkadaşlar. Özür dilerim. Sizin için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Parkur oynuyoruz biliyorsunuz. Şarkı beni gaza getiriyor. Burada zıplıyorlar mı? Anlayış bu. <laughs> Parkur bu kadar kolay olsa ben gerçek hayatta geçerim. Vallahi. Arkadaşlar Mobizen bir anda kapanırsa çok özür dilerim. Çünkü öyle bir özelliği de oluyor Mobizen'in. Allah! Arkadaşlar şu anda düştüm. Çok üzüldüm. En iyisi baştan aşağı sorunlara bir mucize en şanslısı. Bu aşkın gücü hep kuvvetli. Bir mucize. Başka bir gün okuldayım. Onu düşündüm çok havalı. Baktı bana. Ben o zaman beni gördüğünde acaba o o başımı dönmesin o o o başım dönüyor o o o. Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, annemler lop diye geldi diye onlara biraz kızdım. Şu kameramı kapatayım. Aynen kapatayım arkadaşlar kameramı ben. Ben 2 dakika kameramı kapatacağım. Kapattım arkadaşlar. Çünkü
Tamam aşkım, sen yiyene kadar biraz şunun şarjını doldurayım, bunu sana vereceğim.
Ekin bunun şarjı daha. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, başka bir bölüme geçtik. Ekin'le 2 dakika konuştum. Niye bu kadar çok sürüyor ki? Ay özür dilerim. Sessiz geçmem lazım. Arkadaşlar diyorsunuz ki niye konuşmuyorsun? Niye konuşmuyorsun? Niye konuşmuyorsun diye. Ben de şu müziğin sesi çıkmak istedim. Heh. Çünkü birden biraz videoda olduğumu unutuyorum susunca. Ladybug'a geldik. O gerçek Ladybug değil arkadaşlar. Şu ağzımı açtım yine düştüm arkadaşlar. Bayağı bir geçmişiz yani. Hızlı hızlı geçmemiz lazım. Şu Ladybug'la yarışma yapıyoruz. Ladybug şu an benim yanımda oynuyor. Benim yanımda oynuyor ama ses vermiyor. Konuşulmamak için.
Bu da beyaz yıkayacakmış şimdi. Kayra.
Gitti. Anne sus. Arkadaşlar ya.
Arkadaş.
Evet arkadaşlar, Ladybug da geçememiş. Oh iyi ki geçememiş. Canıma değsin. <laughs> Bu arada yanımda bir özel konuğumuz da var. Ekin, kendini tanıtır mısın?
Unutmam.
Çocuk da orada tanıtmam diyor. Salak mıdır dedi bu çocuk. Ablası da hastanede, çok hasta. Arkadaşlar yorumlarda bir geçmiş olsun alayım mı arkadaşım için? Ne olur bir. Yorumlarda arkadaşımın adı bu arada Doğa. Onun da kanalı var. Onun da 2 kanal var. Bir tanesi 5 abone, bir tanesi 4 abone. Bir tanesi de 14 abone.
3 tane mi acaba?
Abone, onlara da abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşımın ama 4'lük abonesine abone olun. Ben de olacağım ama daha olmadım telefonumdan. Yani bu Meleklerim Kayram kanalından. İşte Oo arkadaşlar. Gitgide zorlaşıyor Ekin. Gitgide arkadaşlar parkurlar zorlaşıyor. Bir de ben daha video bitmesine kaç dakika var? Ben kaçıncıdayım? Arkadaşlar çok fazla bölüm geçtim. Nerede olduğumu bile hatırlayamıyorum şu anda. Arkadaşlar birazdan bitiririm galiba videoyu. Çünkü daha bir 7 dakika falan olmuş. Yani az olmuş. Bir 16 dakika olsun bitiririm arkadaşlar. Allah. Bunun ardından bir tane de Brookhaven videosu geliyor arkadaşlar. Orada da yine Ekin olacağım. Bunu atacağım. Direkt Brookhaven videosu çekeceğim dedim. Şu ağzımı açtım düştüm. Cal Pryor mı? Seslendim. Ama benim tabletim arkadaşlar ses geliyor. Şarkı açacağım ben. Şarkıyı dinleyin diye ben konuşmayacağım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Gördünüz mü? Arkadaşlar oyunda sorun çıktı. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı, küçük zil işine basmayı ve geçmiş olsun kankama, geçmiş olsun, geçmiş olsun yazmayı unutmayın lütfen. Kanalınız varsa ismini yazın. Abone olacağım. Size öptüm.